Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Arkadaşlar bugün ben sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi kolay, rahat ilerleyen bir model. Rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir model seçtim yine. Sevdiğiniz yazmalarınıza rahatlıkla yapabilirsiniz. Sevdiğiniz renklerle kendi zevkinize göre ayarlayıp yapabilirsiniz. Ben şöyle dört renk kullandım. Çimenli yeşil kullandım. Motiflerine beyaz, pudra rengi ve sarı kullandım. Kullandığım tığım yirmi bir numara. İplerin markası Ören Bayan ve Altın Başak. Şimdi sizlerle birlikte yapım aşamasına geçelim. Önce çimenini anlatacağım sizlere. Şöyle çimeni de kolay. bir, iki, üç, dört kez ilerleyip modelimizin yuvasını yapacağım. bir, iki, iki kez ilerlemişim. üç zincir çekiyorum. Bir kez doladıktan sonra sıradaki tığ batıya giriş yapıp iki, iki çekip ikili bir trabzan yaptıktan sonra tepesine dört zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Hemen yanına vurup sık iğne ile bağladım dört zincirimi. Ardından üç zincir çektim ve sıradaki tığ batıya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrar üç zincir. Yine bir kez doladım. Yine sıradakine giriş yaptım. iki, iki çekip kapattım. Ve tepesine dört zincirden oluşan bir pırpır yaptım. Yine üç zincir ve yine sıradakine giriş yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane ilerlemiş oldum. Şimdi tekrar üç zincir, bir kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. iki, iki çekip kapattım. Ve şimdi yuvayı yapacağım. altı tane zincir çekiyorum ve bu altı son yaptığım pırpırın içine giriş yapıyorum. altı zincirimi buraya sık, sık iğne ile bağlıyorum ve modeli ön tarafa çevirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi motifimin şu aşamasını anlatacağım sizlere. dört zincir çektikten sonra iki kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip kapatmadım. Tekrar iki kez doladım. Yine aynı şekilde yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip ve şu anda üç tane ilmeğim var. Hepsini bir kere de çekip kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip kapattığım yere giriş yapıyorum. üç ilmeğimi alacak şekilde ve bu altı zincirimi buraya sık iğne ile Bağladım. Bu yuva olacak. Şunun yuvası olacak. Ve ardından yine bir, iki, üç zincir çektim. iki kez doladım. Yine aynı şekilde yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip kapatmadım. Tekrar iki kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. iki, iki çekip kapatmadım. Tekrar aynı yere giriş yapıyorum. Ve iki, iki çekip şu anda ilk ilmeğimle beraber dört tane ilmeğim var. Dördünü bir kere de çekip kapattım. Ardından yine altı tane zincir çekip tepesine yuva yapıyorum. Yine ilmeklerin hepsine giriş yapıyorum. Ve altı zincirimi buraya sık iğne ile bağlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki yuvam oldu şu anda. İki tane beyaz ipten yapılan pırpır var. Onların yuvası oldu. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip iki kez doluyorum. Ve yine yuvaya giriş yaptım. İşlem aynı. iki, iki çekip kapatmadım. Yine iki kez doladım. Yine yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip kapatmadım. Yine iki kez doladım ve yine iki, iki çekip şu anda dört tane ilmeğim var. dört ilmeğimi bir kere de çekip kapatıyorum. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu beş zincir şu motifimizin yuvasını oluşturacak. Ve iki kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. iki, iki çekip kapatmadım. Tekrar iki kez doladıktan sonra yine iki, iki çekiyorum. Ve şimdi kapatıyorum. Şu anda üç tane ilmeğim var. İlkinde de iki tane yapmıştım. Yanında çünkü dört tane zincir çekmiştim. Zincirden dolayı iki tane yapıyorum bunu da. Ve şimdi bir, beş zincir veya dört zincir ayarlayacaksınız. dört ve beş. beş tane zincir çekip yuvaya giriş yapıyorum. Ve şöyle sık iğne ile bağladım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane oldu. Ve şimdi bir, iki zincir çektim. Ve son yaptığım ikili trabzan tığ batıdaki hemen yanına giriş yapıyorum. İki zincirimi buraya sık iğne ile bağlıyorum. Ardından bir, iki, üç zincir çekip sıradaki tığ batıya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. iki, iki çekip kapattım. Ve dört tane zincir çekip yanına giriş yapıyorum. Tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar üç zincir. Yine sıradakine giriş yaptım, kapattım. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. dört kez ilerledikten sonra Yine altı tane zincir çekip önce yuvayı oluşturacağız. Ardından motifimizin şu aşamasını yapıp ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben diğer aşamayı anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, önce şu motifi anlatacağım sizlere. Şöyle şuraya altı zincir çekip yuva yapmıştım, iki tane arda arda. Şurada üç tane zincirden oluşan boşluk vardı ve burada beş tane zincirden oluşan yuvamız var. Beşli zincirin içine giriş yapacağım. Bir kez doladıktan sonra giriş yapıyorum. iki, iki çekip kapatıyorum. Ve tepesine beş zincirden oluşan pırpır yapacağım. beş zincirimi çektim. Hemen yanına giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine bir kez doladım. Yine aynı şekilde aynı yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip kapattım. Tekrar beş zincirden oluşan pırpır yapacağım. Yine beş zincir çektim ve yanına giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir kez doladım. Yine aynı şekilde yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip kapatıyorum. İkili trabzan ve beş zincirden oluşan pırpır yapıyorum tepesine. dokuz kez böyle dolgu yapacağım. İkili trabzandan oluşan, ardından beş tane zincirden oluşan pırpır yapıyorum tepesine. Evet arkadaşlar, modelimiz kolay ve rahat bir model. Ben bu renkleri yaptım. Siz sevdiğiniz renklerle istediğiniz yazmaya seveceğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Renklerini çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Motiflerini tek renkte gidebilirsiniz. Size kalan bir şey. iki, dört, altı, yedi oldu. Bu sekiz ve bu dokuz. beş tane de zincirden oluşan pırpır yapıyorum tepesine. Hemen yanına giriş yapıp kapatıyorum. Ve şimdi tığ batıda hemen sıradaki şöyle tepelere yaptığım dört zincirden oluşan bir pırpırın içine giriş yapıyorum. Şu şekil.
Ve buraya sabitliyorum motifimizi. Bir, iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi beyazını da anlatacağım sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şunu da hemen yakayım. Şöyle gördüğünüz gibi kolay bir model. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle. Şimdi beyazını anlatacağım. Sadece zincirden oluşan pırpırlar yapacağım. altı tane zincirden oluşan yuvalardan ilkine giriş yapıyorum. Ve ipimi buraya sık iğne ile bağladıktan sonra beşer zincir çekerek beş tane pırpır yapacağım. beş zincir çektim, yine yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar beş zincir. Her birine beş tane beşer zincirden oluşan pırpır yapacağım. Ve bu üçüncü, dört ve bu beş. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum. Ve şimdi bir, iki, üç tane zincir çekip ara geçişte ikinci yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile ipimi bağladıktan sonra buraya da beşer zincirden oluşan beş tane pırpır yapacağım. İşlem aynı. Ve bu dördüncü ve bu beş. Şimdi ipimi kesip koparıyorum. Ve ardından hemen yakacağım. Şöyle arkadaşlar, sizinle bir motif yapmış oldum. Şunu birlikte yaptık. Gördüğünüz gibi kolay ve rahat ilerleyen bir model. Evet arkadaşlar, bitmiş hali de böyle. Şöyle paylaşayım sizlerle. Gördüğünüz gibi şık, güzel duran bir model oldu yine. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.